İşte bir şey yok herhalde ya. İşte bir şey olur yara mara şey değil geldi de.
Apartında bir kırmızılık var da bilemiyorum ne.
İşte vurmadıysa iyi.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Erzincan'dan Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün Umut kardeşimle birlikte
Merhaba, merhaba kardeşim.
ne yapıyorsun Umut?
İyi valla sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Arkadaşlar çok böyle hafiften bir kar yağışı var ama hava soğuk mu Umut? Sıcak mı?
Ya aslında çok soğuk da değil, sıcak da değil, ılık he.
Ama tam böyle gezi yapılacak bir hava değil mi?
Tam havası aynı.
Hani derler ya arkadaşlar, kurt dumanlı havayı sever. Bugün de tam öyle bir hava var gerçekten.
Biz de şansımıza belki bir kurt çıkar diye çıktık bak.
Evet yani söylentiler çok arkadaşlar. Zaten Umut kardeşim akşamları Şerkan'ı ve Ceperkül'ü tek tek salıyor. Domuzlarla karşılaşmışlar. Bu çoban var burada Diyarbakırlı. O anlattı. Şerkan şu an yanımızda değil. Şerkan da kalçasından bir domuzlardan ufak bir şey almış. Herkül dur. Herkül'ün de şurada arkadaşlar. Bakın şöyle. Şuradan net belli. Domuz şuraya dokunmuş. Bir sadece. Yani Allah'tan demek ki
Emre bir de akşamları şu bölgede kurtlar oluyormuş. Ali abi diyor çok kalabalık bir sürü kurt burada oluyor sürekli. Yuvası var muhtemelen orada.
domuz zaten burası
Zaten biz hayvan falan otarken de orada yuvalarını görüyorduk sürekli.
az önce şey de söyledi ya zaten. Hakan da söyledi. Arkadaşlar şey zaten şöyle bir anda bir koydu gitti. Hani bir şey kokusu aldı.
Bir şeyler var zaten hayvanın
Aha, aha Şila.
tam keçisi var.
Arkadaşlar şöyle köpekler zaten gördüğünüz gibi bir şeyin kokusunu aldılar. Şöyle Herkül de koştu gitti. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir heyecanlılar yani. Hepsi koydu gitti.
Şerkan da aşağıda.
Oo, Şerkan da ta orada. Bak bak bak. Şerkan'ı da çekeyim de inşallah. Aynen şimdi Şerkan'ı yabancı bir köpek zannedip şöyle koşalım. Şöyle Escobar da buradan yavaş yavaş koşturuyor arkadaşlar. Umut Herkül'ü tut Umut. Herkül.
Arkadaşlar Şerkan arazi taramasındaymış. Şöyle size çekeyim. Tek başına koku sürüyordu. Hani biz Şerkan'ın orada olduğundan bile hiç haberimiz yoktu. Geldi köpeklere. O da ekibe katıldı. Ben şimdi kapatıp oradan devam edeyim. Arkadaşlar o şu kavaklığa doğru bir saldırdılar. Neyse. Şöyle, şöyle görüyorsunuz. Köpekler bayağı bir hareketlilik halinde yani. Bir şey kokusu aldılar ama ne biz de çözemedik. Şöyle. Umut Herkül'ü tuttu Umut. Şimdi dedik ne olur ne olmaz. Normalde birbirlerine alıştılar ama ikisi de baskın karakter olduğu için dişilerin yanında birbirini kıskanıp boğuşabilirler. Ondan dolayı
Emre zaten hayvanlar buradan geçiyor karşıya ya. Böyle gelirlerse muhtemelen çıkartırlar.
şimdi arkadaşlar bu bölge Umut kardeşimizin çiftliği tam geçiş güzergahı. Yani Mert'in köyüyle bu köyün arasında domuzlar gidip geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi zaten yanımızda komple sazlık. Böyle kurutma kanalları falan var. Domuzlar da çok seviyorlar arkadaşlar bu kurutma kanallarındaki kamışların köklerini falan eşeliyorlar. Artık oradaki böcekleri mi veya o kökleri tatlı onları mı seviyorlar? Bayağı bir oralara eşeliyorlar. Ondan dolayı bu bölgede çok.
Yavruyu görüyorsun.
Arkadaşlar Umut kardeşimiz babasının yanında yavruyu da eğitiyor. Şöyle iki baba oğlu da bir kareye alayım. Bayağı benziyor. Ha nasıl?
Ölümden döndü ya. Yani kurtulduğu mucize bir kurtuluş oldu onunki. Ama bak görüyorsun daha 2 gündür kendine geldi. Hayvan Emre bu tarafı kurtlar çok kullanıyor. Domuzlar biraz daha arkadan geçiyor. Zaten
Doğru, doğru. Arkadaşlar Umut kardeşimizin Escobar hastalık atlattı. Şükür yani şu an biraz ata dede yöntemlerini uyguladık. Bir de Umut kardeşimiz gerekli tedavilerini yaptı. Antibiyotiktir, penisilindir, ben bir iki ilaç önerdim. Getirdi onları da vurdu. Arkadaşlar safkan dişi de geldi. Şöyle. Yani zaten arkadaşlar çok harika bir eski soylara benzeyen bir yapısı var Gurce'nin. Arkadaşlar bu sahibi Ayhan abimiz. Ayhan abi diyor ki çok badireler atlattı yani. Küçükken iki defa gençliğe yakalandı, bir de koyunların keçilerin peşinde büyüdüğü için tam gelişimini tamamlayamamış ama yani böyle şey kangalın bildiğin minyatür hali yani. Keşke bu eşkalde böyle bir 80 santim olsaydı arkadaşlar valla tam antika bir dişi olurdu. Yani bu haliyle bile Erzincan'daki YouTuber'lardan 2-3 kişi istedi Umut kardeşimizden ama Ayhan abi dedi ki valla benim dedi parayla işim yok. Yani parayla da isteseniz hani iyi bakacak birisi de olsa şu an için dedi benim çiftliğimde göz bebeğim. Çünkü arkadaşlar çok uyanık diyor. Yani
Emre sürüde çok iş görüyor. Yani sürüde mesela kimi köpek var. Kurt geliyor kendini gösteriyor. Hepsi kovalıyor. Onun peşinde gidiyor. Bu öyle değil. Bu öyle sürünün yanında kalır. Kurdu görse de gitmez. Orada cingar çıkartır gene gitmez yani.
bu biliyor ki yani bu da Umut tecrübeyle alakalı biliyor musun? Sürüde mesela arkadaşlar bazı köpekler dediği gibi kanı hızlı akıyor. Nasıl böyle bir tilki kurt bir şey gördün mü? Havavam hepsi birlikte saldırıyorlar peşine. Ama bunundaki özellik de yani diyor ki diğer köpekler gitse bile Ayhan abi bu hemen diyor başlıyor sürünün etrafında tur atmaya. Yani biliyor ki demek tecrübe etmiş. Yani diğer köpekler kurdu sürdüğü zaman sürü geride kalan sürü tehlikede olduğunu bildiği için Ayhan abi diyor ki o tam aksine başlıyor sürünün etrafında turlamaya.
Çok antika bir dişi ya.
Yani
Bir de yani o koşsa diğerlerine göre daha seri.
ya aslında tam şey.
Daha atletik yani.
Aynen mesela şöyle arkadaşlar şey.
Adı gibi aynı ya.
Aynen Umut ismi neydi bu dişinin?
Nesi?
Ha Lesi, ben Gurcu'ya dedim ama. Arkadaşlar diğer de Şila mıydı?
Diğeri silah.
Şöyle Şila ile ikisini ben aynı karede size alayım. Aradaki farkı bariz görürsünüz. Yani Şila'dan 3 tane çıkar arkadaşlar. Lesi gibi. Ama hani az önce size söyledim ya arkadaşlar, şu an hava tam böyle doğa yürüyüşü yapılacak bir hava. Köpekler de zaten hareketleriyle, sevinçleriyle kendilerini belli ediyorlar. Ama bir şeyler var arkadaşlar. Şarkı.
Var yani hayvan sürekli. Farkındaysan bak arkadaki köpek mesela Şerkanlar eşi de kara kız da arkadan geliyor bak.
Nerede?
Karşıda bak.
Nerede Umut?
Şuradalar. Bak oradan iz sürüyorlar ikisi.
Umut ben tam göremedim ama şöyle.
Söğütler var ya bak söğütler.
Tamam.
Söğütlerin hemen şeyinde. Şöyle getir.
Şöyle mi?
Aynen. Bak tam söğütlerin oradalar. Şunlar siyahlar. Gördün mü?
He.
Bak şöyle göstereyim tam o.
Aynen, aynen, aynen. Arkadaşlar işte yani Şerkan'la o dişi de zaten Umut onların ikisine eş yaptı. Ama onlar da tam şey oldular yani.
Şarko şarko şarko. Ah, ah, ah.
İyi bir ekip oldular. Onlar belki de bunların alamadığı bir kokuyu aldılar. Mesela ekip burada olduğu halde onların ikisi arazinin o tarafına doğru Gitmeye başladılar.
Ya oldular aynen.
Var yani arkadaşlar burada. Yani kurt da domuz da zaten Mert Yılmaz'ın çektiği bölgeyle aramız 1 kilometre. Tam burası tam mekanı kurdun, domuzun. Ama tabii ki drone'umuz yok. Drone'umuz olsa arkadaşlar
Şarko!
tabii ki daha iyi görüntülerle görüntüleri kayda alabiliriz. Arkadaşlar Umut'un
Emre bir de burada yabani köpekler de çok var.
Allah Allah.
Yabanileşmiş köpekler. Öyle insan ne yanına gelir ne bir şey. Tam tersine kurt gibi. İnsanı 2-3 kilometrede gördü mü ya kaçıyor, bazen de saldırıyorlar.
Vay be.
Tabii artık hayvan kırsalda kala kala yabani olmuş.
Vallahi Umut o konuya sana hak veriyorum. Yani ben onun aynısını bu Akyazı tarafında, bu tarafta tavuk çiftlikleri var.
Hı.
Orada rastladım. Arkadaşlar köpekler yani bildiğiniz normal evcil köpek ama anneleri orada tavuk çiftlikleri var. Orada tarlaların tuplarında doğuruyor. Bir iki defa böyle denk geldik. Yani yavrular bir kere insanı gördüğünce aynı yabani gibi kaçıyorlar deliklere. Hiç yaklaşmıyorlar. Köpekler de aynı şekil. Yani insandan biz gidiyoruz mesela yanına gitmeye çalışıyoruz. İçinde çok da güzel köpek vardı böyle. Ama hayvanlar o arazide tavuk yemiş, içmişler, insanlarla hiç diyalogda olmadıkları için hiç yaklaşmıyorlardı. Yani Umut kardeşimizin o sözüne katılıyorum. Şimdi arkadaşlar gideyim. Şerkan da gelsin, bir de onları da size son olarak kayda alayım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi panter dişiyle Şerkan geliyor. Yani şu an yakınlaştırdım ama normalde daha uzaktalar. Yani köpekler bu taraftaydı. Onlar tam tersi yönde iz sürdüler. Orayı taradı. Geldiler. Yani daha öncelerde zaten bahsetmiştim arkadaşlar. Yani Şerkan sürü için bulunmayacak bir köpek. Yani hem fiziğiyle hem de karakteriyle. Yani bunlar çok güzel sürüde ekip halinde iş yaparlar. Enik ne gördü arkadaşlar acaba? Enik'te bir canlanma var Enik'te ama şöyle Şerkan'ı ben bir yakından almaya çalışayım. Şerkan arkadaşlar mesela araziyi çok güzel tarıyor. Yani şu an koyun sürüsüyle birlikte biz bu arazide koyun yaysaydık içimiz çok rahat bir şekilde giderdik. Çünkü
Emre buradan gidelim.
bu taraftan mı?
Karşıya geçelim.
Çünkü diğerleri sürünün yakınında geziyor.
Bak şuraya bak, domuz izlerine bak. Burayı çek Emre.
Şeyde
Bak domuz izleri var.
arkadaşlar şöyle size domuz izlerini çekeyim.
Yeni gitmiş.
Daha yeni gitmiş şöyle. Domuzlar buradan şöyle devam ediyor. Şöyle arkadaşlar. Çok taze izler. Çünkü hiçbir şey gelmemiş. Üstüne çamur mamur. Hani bizim izlerimiz gibi yani. Onlar arkadaşlar kurutma kanalının o tarafından gittiler. Biz şöyle baba oğulla Umut kardeşimle bu taraftan gidiyoruz. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Bakalım ilerlerde eğer hani tabii size daha önce bahsettim, yabani hayvana yaklaşmak çok zor. Daha bizim o kokumuzu 1 kilometre ileriden almıştır. Hani köpekler de onlar gibi yine hızlı koştuğu için iyi kötü yetişebilirler ama eğer böyle çok aksiyonlu bir an olursa tekrar videoyu kayda alacağım. Ama şu anlık bu kadar. İleride bir köpek sesleri de geliyor arkadaşlar. Yani yabancı köpekler var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle kanalımız daha çok büyür. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.